bir video daha beraberiz bendeniz bugün sizlerle hangi günü şey söylüyoruz artık kanalımızda hayırlı uğurlu olsun ne, ne tarafa gideceğimi ben biliyorum o yüzden şu tarafa da gideceğim hey man hey man at the gay first bullet ben aldım. Tek tek bir sorunla karşı karşıyayız. Salak oradan neden çıktı acaba? Sen o tarafa git. Şöyle koşalım, koşalım, koşalım. just play it crafting clan bir atlı oyuncu. T al. Al. Yemek katsana yazmış. Al. Kılıç Balta. Balta. Balta atsın şu. Abi çok iyi temiz Tamam. Gel yazacağım. Abi o gidiyor. Gelsene yazacağım. Orayı ben açtım. Uhu. Sen Hayır o yapsın. Balta ver yazacağım. Balta. Aa vermiş zaten. Öldüreceğim adamı. ya? Oğlum valla gerek giderin. Biliyorsun bu tek başımıza bir savaş. Ya yani o bizi öldürmeden biz onu öldürmeliyiz. O yüzden ayrı kılıç yaptım. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok Tamam çok iyi. Hadi gidelim Osman. Ama şu, fena şekilde öldürdüm. O chest'i açarken. Olsun tamam. Yine devam ediyoruz. devam ediyoruz. Hunger Games çabasında. Zaten 8 kişi kaldık. Derin. Diyelim ben onunla team'dım. Yani team'dım ya. Dead kaldık. 2 kişiyiz. Onda A diamond kılıç var. Ben de iron kılıç var. Öleceğim ben. Kesin. Önceden onu öldürmek daha mı avantajlı? O anda ölmek mi daha avantajlı? Oha ne oluyor lan? <laughs> i̇ron kılıcım vur. Of. Of sanırım full, full iron'ım. Evet full ayranım. Woohoo! Woohoo! Tamam. Abi çok iyiyim. Çok proyum ya. Neden böyleyim ya? Başkaları da pro olsun. Beni kimse öldüremez. Bir troll face'li team harici. elmas da çıktı tamam başlıyoruz arkadaşlar. Allah, Aynen. Şu tarafa doğru gidelim. Tamam. Arkadaşlar ben birisini bulduğumda şimdi videoyu kapatayım. Birisini bulduğumda devam ederiz. Arkadaşlar team var ve beni görmediler. Görmüyorlar hala. Aç şuraya kaç. Kaç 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 kaç. Ortadayım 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 ortadayım. Kaç abi kaç kaç çabuk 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 çabuk. Hayır ben öldüm. Ben düştüm. Bu şu an. Hadi abi hadi abi, kaç, kaç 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 Oh. Oh oh oh. Oh peşimde değiller. Peşimde değiller. Peşimde değiller. Oh. Oh çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum abi. Üç kişiye karşı birdim ya. Kişi Aynen oğlum. İki kişi üstteydi bir kişi işte shift yaparak yanıma geliyordu. Taş vardı. Üç kişiye karşı girdim abi. Şu an bilmediğim yerlerdeyim. Kenarlardan kenarlardan giriyorum. Yalnız bir tane diamond işi değiştirecek. Aha bir tane diamond çıktı mı acaba? Çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıktı. Çıkacak mı? Çıkmadı. Çıkacak mı? Çıkmadı. o Şunları bırakayım ya. Oh, Allah'ım. Çok kritikti. Ölmediğime şükrediyorum. Şaka yapmış. Yaptık gel. Ne? Ben videoyu bul. Merhaba arkadaşlar. İki kişi kaldık ve çok güzel bir şey. 3 2 1. Öldür vurdum. Şöyle şöyle geze koyayım da beni vuramaz. vuruldum. Oha adamda ok sınırsız lan. Vaysa. Adamda ok sınırsız mı, hack mi? Bana öyle geliyor. Oha adam vuramıyor beni. Ben onu vuruyorum. Ziya Kılıç. I don't fucking you. Fucking you. Öldüm. <laughs> <Ayıldım. gülüyor> olsun. Olsun yine de güzel bir Hunger Games'ti. <laughs> Tebrikler. Tebrikler yine de. Olsun. <laughs> bir Hunger Games daha beraberdik. Arkadaşlar bir daha Hunger Games istiyorsan gelmesini istiyorsanız like butonuna basabilirsiniz. İyi günler. kutlusun la kutlusun la evet başlayalım baş la de ben gideceğim yere oha kaç kişiyiz 12 2 12 kişiyiz gideceğimiz yere vardığımda ben geldik arkadaşlar 8 7 kişi olduk bu gerçekten garip bir durum yani başlangıç için Watchful Liz and Snack at the mud file. at the mud upstairs or the fall Tom, give me a roost, be raziis I know, be raziis okay check

Çok iyi. Tamam. Ayarımızı da yaptık. Tamam çok iyi çok iyi. Direkt şimdi o double koşacağım. Double chest'te. 7 kişiyiz yani. Bir kişinin beni bulması garip bir olay olur. Team de yok. Derin çok iyi değil mi? Bir tane elmas oyun değiştirecek. Bir de bir tane stick. Bak bir tane stick çıktı. İyi stick lafın üstüne gelmiş. <laughs> Kazanırsam videonun adını buldum. İyi stick lafın üstüne gelmiş. gelin. <laughs> Uy. Dun dun dön dun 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 tık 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 tık. dun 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 aura Abi bir canım bile gitmedi ha. İlk bir yerdeyim. Ama aynı kılıcı vardı. Bak bir arkana var <laughs> oh, sen... şey mı? çok kötü ya. Bir bok çıkmamış. Diamond çıkmamış. Bir şey çıkmamış abi. Abi dört kişi kaldık şimdi deathmatch başlayacak. Hayır az kişi olduğundan başlamayacak ha. Doğru. Bir dakika sonra. Abi deathmatch al işte ya. Abi Bir tane diamond ya bir tane. Of diamond ya. Abi, belki yenirim. Benim ayrımım var çünkü. Ama zorun çok kötü. Oley! Oley! oley. oley oley oley. Oyun bende. Oyun bende. Koy işte sonra alırsın. Oyun bende. Babacım seni severim. Seni severim. Bu crafting'i burada mı bıraksam acaba? Hah, acaba? <laughs> Okul falan yayın her şey hazır. Kazandıktan sonra şey yap. bizim eşyalarını bırak. Ben Aynen. Ben Abi zırhım çok kötü yalnız. Uyuy tamam. Hayır, tam başlarken ya. Altın elma. Yemek. Git birisini öldür. Birisi ölsün. Oğlum git öldür şimdi yemek yiyecek. <laughs> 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 kazandım. Ha! Yalım. İşte bu işte bu işte bu işte bu kazandım kazandım la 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 la. Dilili, ne oldu lan? Ne oldu hayat? Ne oldu hayat? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu, ne oldu, ne oldu hayat? Oh. Yeah. 6 dakikada bir Hunger Games. Bir videoda daha beraberdik. Bir dahaki Hunger Games videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler.